Türkiye'nin yapısı üniter yapı. Bu yapı dünyada en güçlü, en mükemmel, birliği, dirliği ortaya koyan yapı. Bu yapıda bir insanın diğerinden farkı yoktur. Hiç kimse imtiyaz sahibi değildir. Dağdaki bir çoban gücünü, kuvvetini devreye kor, cumhurbaşkanı olur. Çöpçü de olur, cumhurbaşkanı da olur, çoban da olur. Böyle bir sistemler de var ya. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Ha şimdi sen bunu yok edeceksin. Yani üniter yapıyı yok edeceksin. Herkesin imtiyaz sahibi olduğu, ayrı ayrı haklara sahip olduğu bir sistemi. Yani federatif yapıyı federasyona çevirip başkanlık sistemini getireceksin. Bunun hesabını da Allah'a veremezsin. Amerika federatif yapıya sahip. Federasyon başkanı gerek. Niye? Ya hepsi birbirini yiyordu. Hiçbir eyalet birbirini kabul etmiyordu ki. Burada geçim işte bu federasyondu. Bunu kurdular. Biz böyle miyiz? Bak senelerce Türkiye'de PKK diye bir örgüt var. Ama hiçbir Kürt kardeşimiz Laz kardeşimize, Laz kardeşimiz Çerkez'e, Boşnağa vesaire gruplara düşman olmamıştır. Ben duymadım, siz duydunuz. Herkes biz Müslümanız, Müslüman Türk'üz, birbirinin kardeşiyiz. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani bizdeki husumetleşme yabancıların efendim teşvikiyle ortaya gelen bir husumetleşmedir. Bunun da milletle uzaktan yakından alakası yoktur. Milletin birliğini, beraberliğini temin edecek olan sistem, üniter yapı olan bizim ona bağlılığımızdır. Bunu hayata geçirmemizdir. Bunu milletime tavsiye ediyorum. Sakın ha boş sözlere kanmasınlar. Sayın Cumhurbaşkanım diyor ki, ben diyor başkanlık istiyorum. Şimdi ben Cumhurbaşkanıma soruyorum. Cumhurbaşkanımız hakikaten hırslı, iradesi güçlü bir ağabeyimiz. Madde 1. Sayın Cumhurbaşkanım başbakanken ne istedin de yapamadın? Ne istedin yapamadın. Cumhurbaşkanı oldun ya, şu anda parti reisi gibi meydanlara in. Anayasada bu var mı ya? Sen tarafsızlığını yitirdin. Eğer Türkiye bir hukuk devleti olsaydı 1000 defa sana dava açmaları lazımdı. Ya sen anayasayı bile yok sayarak bir noktaya gelebiliyorsun. Hiç kimse sana sesini çıkartamıyor. Diyorsun ki ben başkan olacağım. Vallahi ben bunu anlamış değilim. Binaenaleyh onu da Türk milletini de bizi de selamete alacak olan üniter yapımız bağımsız Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletimizdir. Bunu çok iyi bilelim. Bizim burada A'sından Z'sine kadar bütün vatandaşlarımıza tespit ve tayin ettiğimiz haklar vardır. Gelelim el ele verelim. 7 Haziran seçimlerinde bir bilek bir yürek olarak Bağımsız Türkiye Partisi'ni iktidara taşıyalım. Hak ve hukuk sahibi olalım diyorum. Saygılarımı sunuyorum.